Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü nedeniyle çeşitli etkinlikler düzenleyen Şehitkamil Belediyesi, 24 farklı şehirden 74 akademisyenin katılımıyla Akademisyen Sanatçılar Resim Sergisi'nin açılışını gerçekleştirdi. Programın açılış konuşmasını Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu yaptı.
Öncelikle bugün çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Biz bu sanat galerisini yaparken işte bu günleri özlemiştik. Allah'a şükür bugün burada akademisyenlerin sergisini geziyor olmak bizim için büyük bir gurur kaynağı. Gaziantep üretimde, ihracatta, ticarette önde giden bir şehir. Ama maalesef sanatsal, sportif ve kültürel etkinliklerde istediğimiz noktada değiliz. Bu şehrin gerçek manada yaşanabilir kentler sıralamasında üst noktaya çıkabilmesi için bu tür etkinlikler çok önemli. Bundan hareketle biz bu mekanı hayata geçirmeye çalıştık. Bugün alt katında işitsel sanatlara yönelik olarak etkinlikler, üst katta görsel sanatlara yönelik etkinlikleri devam ettiriyoruz. Ama bizim yapmış olduğumuz bu amatör ruhun ötesinde bugün profesörlerimizin, doçentlerimizin, akademisyenlerimizin sergisini burada sunuyor olmak gerçekten övünç veriyor bize. Tabii Gaziantep demin de söylediğim gibi sanat ve kültürel etkinliklerde istediğimiz noktada değildi. Ama çok şükür Güzel Sanatlar Lisesi'nden başlayarak Güzel Sanatlar Fakültesi'nin de etkinliklerinin devam etmesiyle birlikte sanatsal etkinliklerimiz ön plana çıkmaya başladı. Allah'a şükür yine gururla ifade edebileceğimiz bugün Güzel Sanatlar Lisesi'ne ve Güzel Sanatlar Fakültesi'ne girmeye çalışan öğrencilerimizin etkinliklerine destek vermek adına da burada eğitim veriyoruz. Az önce burada bir öğrenci arkadaşımızla görüşürken buradaki kurslar sayesinde bölüme girmiş olması bizi ziyadesiyle mutlu etti.
Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı ise yaptığı konuşmasında Şehitkamil Sanat Merkezi'nde kültürel ve sanatsal faaliyetlerinin sık sık yapıldığına dikkat çekti.
Kültürel faaliyetleri ve sanatsal faaliyetleri dolu dolu görüyoruz. Dolu dolu yaşıyoruz. Bu resim sergisinin açılışı da bunun en somut örneklerinden bir tanesi. Gerçekten Şehitkamil'de çok sayıda hem kültür merkezimiz var, hem sosyal merkezimiz var, sosyal tesislerimiz var ve bunların varlığının yanında aynı şekilde de işletilmesi çok önemli. Şunu görüyoruz ki gerçekten belediyemiz bu konuda sosyal belediyeciliğin, kültürel belediyeciliğin en güzel örneklerini sunmaya çalışıyor. Ve bu mekanları da, bu alanları da, bu yaşam merkezlerinde dolu dolu değerlendirmeye çalışıyor. Vatandaşımızın da buradaki ilgisi çok önemli. Gerçekten 7'den 70'e, kadın erkek demeden, genç yaşlı demeden herkes sanata ve kültüre ilgi göstermeye çalışıyor. Tabii bunu teşvik etmemiz lazım.
Gerek eğitimde gerekse okullarda biz bunu teşvik etmeye çalışıyoruz. Çocuklarımızı özellikle beceri tasarım atölyeleriyle, resim, müzik atölyeleriyle donatarak, okullarımızı donatarak çocuklarımıza bu imkanı sunmaya çalışıyoruz. Bu kursa katılan değerli akademisyenlerimizi de tebrik ediyorum.
Serginin küratörü Gaziantep Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Cevat Atalay, Türk Akademisi sanatçılarının birçok başarıya imza attıklarını dile getirdi.
Küratörü olduğum bu sergi kapsamında özel bir tema belirlemeden seçilmiş davetli sanatçı akademisyenlerden özgün çalışmalarını talep ettim. Bunun nedeni sanatçıların özgün işlerinin çok daha fazla estetik bileşen içermesi yanında kendi hayal dünyalarını en estetik biçimde yansıtma imkanının olmasıydı. Sanatçı akademisyenlerin bu ve benzeri çalışmalarının hem ülkemizde hem de dünyada büyük bir değere sahip olduğunu belirtmem gerekir. İzleyeceğimiz sergide 28 profesör, 17 doçent, 16 doktor öğretim üyesi, 7 öğretim görevlisi, 6 araştırma görevlisi ve toplam 74 akademisyenin eseri bulunmaktadır.
Serginin açılışının ardından Cumhuriyetin kuruluşunun 98. yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde Şehitkamil Sanat Merkezi kursiyerleri tarafından piyano resitali sunuldu. Piyano dinletisi katılımcılardan alkış topladı.